Niye yalan söyleyeyim?
Sallama. Sallama kanka ya.
El-Kaide'yi nasıl sallayabilirim ki?
Şunu vur, şunu vur, şunu vur.
Lan ne yapıyorsun lan değişik.
Nerede sıkıyor bu? Şu ek binadan mı? Yan binadan mı?
Kanka şurada lavuğun biri.
Adam, adam önümüzde la. Dur vuracağım ben onu.
Koş koş, neredesin koş. Fight'tayım, fight'ta koş lan koş, bırak onu bırak. Bot o bot.
Bot mu?
O bot o bot gel. Lan gel gel.
Geliyor. Geldim mi? Geldim. Nerede? Markı mı?
Adam burada. G G my friendo. G G.
Get fuck yourself bitch.
Ya shut the fuck up. Go to lobby.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Sen, oğlum mal mısın? Türk müsün sen? Ya ne aptalsın ya. Bunlar, oğlum bizim Türkler niye böyle mal lan? Bekle ben şimdi adamlara yakın gideceğim.
Önümüz. Smoke açıldı.
Kanka çaktırma. Of helal.
Deyim.
Oh my god, o da nak.
Yanındakini mi? Burada iki takım var, haberin olsun. Biri geldi yanımda. Ananı avradını. Çok az canı. Canı çok az. Oraya bombası kapıdan içeri sokarsan öldüler.
Koyuyorum çocuğa, hazır mısın? Bak şimdi.
Amına koyayım çocuk ya bu adam
Bir tane daha bak. Bir tane daha atacağım bak izle. Allah ekber. Hmm. Oğlum ne loot var lan bunlarda. İşaret bir şeyi, gizli oda anahtarı, ıvır zıvır. Uf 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 uf.
yerinde.
Haydi gidik.
Bomba yok mu ya bu Bambilerde?
Hadi gidelim. Yok ben gidiyorum, sen gelmiyorsun, anlaşıldı. Vallahi Eren ya hiç sorma.
Geliyorum geliyorum bir dakika. Bomba lazım kral. Hiç bombam kalmadı ya. Bir tane bari grenade'im olsaydı. Neyse şeyden alırız ya. Ha bak şurada var da geride kaldı ama. Benim bildiğim yer burada.
Ethem sen loot aşığısın.
Yok bombayı bomba olmadan oynamıyorum ya vallahi. Ha bizim yanımızda var Suriyeli bir çocuk. Bizim yanımızda çalışıyor.
Evet.
Yıllardır. On numara bir insan ya.
Kanka Suriyeliler güzeldir, iyi insanlardır ya. Sevmiyorlar ama sadece.
Yok canım kim sevmiyor.
Kimse mi sevmiyor?
Bahşiş alıyoruz ama kim sevmiyor. Bahşiş alıyoruz ama iki yüz lira bahşiş alıyoruz atıyorum.
Bizim Türkler sevmiyor.
Ulan diyorum yüz yüz bölüşelim gel. Yok çocuk almam diyor.
Vay be, delikanlı adammış. Ben olsam hepsini alırdım.
Evet. Sende o şeyi var ya. Sende o kapasiteyi fark ettim.
Kesinlikle. Niye almayayım abi? Beleş para.
Ben de bakayım mı?
Hadi gel sana da yer verdim bak. O kadar kaçtım bilmiyorum konu. Tamam görüşürüz ama kendine iyi bak. Gezenti Kaptan teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Kral hoş geldin. Zınk. Aa mermi işlemiyor lan o çocuğa. Anlaşıldı. Ben, benim mermim değil o işleyen. Benim mermim değildi. Çocuğun pelerinden mermi geçiyor.
Nasıl bayılmadı lan o adam?
Bir yayını geriye sarıp baksanıza bu çocuğa mermi gitmedi mi ya? Batu. Drop'um gelsin de rush yapayım oraya hemen hızlıca. Drop çağırdık şimdi çalmasınlar drop'u. Sağdaki soldan da kaldı kanka. Sen Çorum'da mı yaşıyorsun?
Evet kral.
Kanka Çorum'un neyi meşhur? Leblebisi mi?
Böyle. Araba geliyor.
Aa terbiyesiz.
Gelmiyor. Geçiyor.
Oğlum o çocuk bana nereden sıkıyor ki? Ben bu çocuğu görmüyorum. Ben seni gördüm. Standart bir bakış açısı vardır kanka.
Burada iki kişi.
Şurada vur onu. Sarıyı vur, sarıyı kanka, sarıyı vur.
Sarıyı göremiyorum ya. Vay amanım. Sarıya görüşüm yok kral. Drop aldın mı? Drop al.
Ay ya, cesedi sıktım yine yine.
Gördüm.
Uuu, uuu. Mıdıtenyo gel buraya. Mermi bitti. Drop'um nerede ya?
Lan.
Zınk.
Amına koyayım.
Koydum çocuğu.
Sen. Gördüm gördüm.
Onu satayım.
Drop alsana kral.
Loot'a bak. Kanka gel o eve rush yapalım.
Hangi eve? Onlar geliyor.
Bunlar gelmiyor. Aa bunlar geliyor gerçekten.
Geldi değil mi? Durmadılar ya. P doksan sesini duyunca dur- durmadı adamlar.
Şimdi gidip rushlayıp öldüreyim mi? Gidip rushlayıp öldüreyim mi şimdi? Gel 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 gel. Bak ona ne yapacağım, izle. Kimse bana sıkıp kaçamaz kanka. Benim malıma göz dikti. Bak drop benimdi.
Niye bak? O tarafa adamlar iniyor da.
Drop benimdi. Benim malıma göz dikti. Bir de ölüyormuşum, göt olurum ha. Aha gidiyor gidiyor.
Gidiyor. Gidiyor. Bak.
Yakala onu Johnny.
Motoru yakalayamayız da. Anca durursa tabii. Aha yakalarız. Nereye gidiyor lan bu? Tepe. Kilise. Nasıl lan sen yatırdın? Ben yatırdım sen.
Silahımla.
Abi. Lan kanka tam vuracaktım adamı. Lan.
Ama ben vurdum. Ama ben vurdum. Ben vurdum. Ben vurdum. Ben vurdum.
Uuu, arkada fighting var. C dört göndereyim. Tabii efendim, neden olmasın? Her zaman.
Kilimi çaldın ama ya.
Aa.
İki kilimi çaldın, haberin olsun.
Kanka. Kanımda var ya, yapacak bir şey yok.
Helal hoş olsun. Hadi oynayalım o sesleri.
Bir tane daha güzel anahtarım var ha.
Kanka onları kullan kullanmıyorsun sen, niye alıyorsun? Geldim. O benim hakkımda, o benim hakkımda, o benim hakkımda.
Ulan bok nasıl senin hakkında? O benim hakkımdı.
Çaldım ama. Nasıl çaldım? <laughs>
Bir canı vardı ya. <laughs> Oğlum hakkımı... Bak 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 bak. Twerk that. Bir de twerk that.
Bu şekilde H S, H S atamıyorlar bak, bunu taktiği öğren. Anladın mı?
Vay ananı avradını.
Bu şekilde H S atamıyor. Anladın değil mi? Bu Çorumlu taktiği.
Vay <laughs> anasını satayım. Bu çorumlardan öğreneceğimiz çok şey var. Deneyelim mi? Bir H S yiyor musun yemiyor musun?
Deneyelim lan gel. Tamam o şekilde mi?
Aynen. Dön kanka.
Ayaklarım ama. Yok çelik yeleme.
Harbiden öyle lan.
Ben bunu denedim kanka.
Denedin mi? Kanka ama odaklanırsan belki headshot atabilirim sana.
Atarsın atarsın bir şey demiyorum.
Gel gel. Belki yani işte belki canım. Tamam illa garanti vuracağım diye bir şey yok. Şimdi her dönüşün saniyesini hesaplarsam, ondan sonra matematiksel ve bilimsel araştırma yaparsam belki vurabilirim.
Evet evet.
Adamların üstüne geldik.
Önümüzde. Sağdan ikisi, ikisi de sağ. Lan, lan araba patlayacak. Öldüm. Araba patladı, öldüm.
Lan Ethem, mıdıtta seni ne yaptın oğlum?
Ferit'ten yiyor, araba patladı.
Alo.
<laughs>
Demiyor.
beş saniye var kanka. Ama bana nasıl verdim onlara?
İyi verdin, evet, helal olsun.
Yani zehri. Yasin abi hoş geldin. Bekle, oyundayım.
Verirsin ya, sen de var o helal olsun.
Dur bak, tamam tamam.
Kaç yıldır oynuyorsun kanka?
Kanka. Ya
Beni kaldırabilirsin ha.
seni kaldıracağım zaten oğlum, ayıp ediyorsun ya. Ben bir Çorumlu'yla oynaya gelmişim. Aynı oyuna gelmişim. Kaldırmazsam benim ayıbım olur.
Kaç yıldır oynuyorsun?
Kanka ilk çıktığı zamanlardan beri oynuyorum.
Araba geliyor.
Vey bana sıktı.
Evet.
Aha.
Sağ ol. Ulan sen nesin amına koyayım ya? <laughs>
Kanka, kanka koydum çocuğu.
Oğlum bu nasıl bir oyun oynayacağım? on beş kilim var lan.
<laughs> Senin için Çorumlu.
Oğlum ben bir yıldır oynuyorum, maksimum, maksimum on dört gördüm lan.
E, helal kanka. Bundan sonra seninle beraber best duo'yuz. Daha fazla kill alacaksın.
Sen alınca, sen oynayınca ben alamıyorum ki kill.
<laughs> İnşallah kanka daha çok killer alırsın.
Ama bak mermin azalmış ha.
Bununla iki adam vururum kanka. Ama bırakayım mı?
Güzel be. Arabamız yok ha bizim. Ve ben kendi lootuma nasıl atlayacağım?
Kanka sen loot'unu atlamayacaksın.
Evet. Buggy var bak.
Ben yukarı gidiyorum şimdi, tamam mı? Senin için adam vuracağım. Sen de geleceksin o loot'ları alacaksın.
Hadi bak.
Nasıl anlaşma?
Güzel anlaşma, on numara.
Garibim Luna Park'ta gibi Çorumlu Luna <laughs> Park'a giderse nasıl olur?
Kanka yok mu yay- yayıncılık falan sende?
Kanka hep hayalim de yapamıyoruz be.
Niye yapmıyorsun? Twitch açmak çok zor bir şey değil.
Kanka izlemiyorlar, izlemiyorlar.
Beni bile Twitch hesap.
Yok izlemiyorlar.
He. Ya farklı bir şeyin olması lazım. Ya analarına sövmen lazım.
Söverim. İsterlerse niye sövmüyor?
Hani Hazreti Yasuo'ya yorum yapıyorlardı ya. Ee, nerede o yumruk koymuyor? Arabanın orada mı? Ha, arkanda, arkanda iki kişi geliyor.
Geç loot'unu al kanka. O da öldü kanka. Sıkıntı yok.
Orospu çocuğuna.
Hiç sıkıntı yok. Rahat ol. Terminator yapacağız seni. Terminator. Loot yeter mi? He kanka.
Kanka on numara, on numara.
Kanka geliyorum.
Kanks, adamlar aşağıda.
Geliyorum. Sarıda mı?
Yok, aşağıdakileri vursan.
Gördüm.
Kanks, e, iki takım var.
Bakmıyor bu ama.
Hı. Diğer iki kişi yukarıdan gelecek muhtemelen arkadaşlar. Çünkü ikisi buradayken diğerleri nerede olabilir? Kanks, ben yukarı bakıyorum.
Ee? Tamam sen yukarı bak. Niye bakmıyor Bambi? Koşuyor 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 açık koşuyor. Ağzına vuracaktım. <laughs>
Oğlum yaptığın kahpelik lan. Bunu unutmayacağım oğlum.
Arabada arabada. Bugatti'de. Bugatti'nin arkasında. E diğeri nerede kanka bunun?
Lan sıkıyor, nereden sıkıyor? V S S'i sapık ya.
Evet. Nerede olduğunu da göremedim. Gelecekler bize.
Reşit hoş geldin gülüm, aleykümselam.
Koşuyor sağlı koşuyor gördün değil mi? Şu tarafa geçti.
Bana yedi altmış iki ver, beş tane falan. beş tane falan bir şey ver ya. Bu ne oğlum, beş tane dedim diye beş tane verdi. Ayıp la.
Valla on tane varmış zaten. Yarısını birini sana verdim.
<laughs> Kanks hiç sıkıntı yok.
Bunlar ne yapıyor ya?
Git yanına Granada'm var, tamam mı? Rahat ol. Oyun bizde.
Aman abi bunlar kaç tane gidiyor?
Atsınlar atsınlar, işimize gelir.
Bence orada değil. Bomba attı. Aman abi.
Kanks dikkat et Kanks.
Kanka iyi oynuyor.
Geçtiler kanka.
Nere?
Bence bir altında. Koşuyorlardı çünkü. Haberin olsun.
Bu babama benden sana gelsin kanka.
Solda. O da orada. Hay amına koyayım ya.
Öldüm. Öldüm. Ölsene lan.
Biraz daha yavaş at. Solda la, solda la. Lan nereye attın bombayı?
Lan sağdakiymiş oğlum. Naka, naka attırıyorsun bana bombayı.
Ben solda, solda.
Lan sağda. Senin vereceğin infoyu tökülüp Çorumlu. Sen bana sola bomba attırıyorsun, sağdaymış.
Go fuck yourself, piece of shit.
Shut the fuck up lan. Yürü lan.
Go fuck yourself, fucking
Stupid. Stupid.
You can't make anything without
Çorumlu kanka.